Ramazan'daki yemeğe, içmeye iftar deniyor. İftar, Arapça. Bu kelimenin kökü fıtır. Fıtır kelimesinin de kökü fıtrat. F, T, R, fıtır. Fıtrat deniyor. Fıtrat ne demek? Hılkat anlamına, yani yaratılış anlamına geliyor. Hılkat, yaratılış. Ne olarak yaratılış? İnsan olarak yaratılış. İnsan olarak yaratılmak çok mu önemli bir şey? Önemli olmaz mı kardeşim? İnsan yaratılmışların nesidir siz söyleyin? Eşrefi. Onun insana ne diyor? İnsan denen varlığa kitaplarımız hangi ismi koymuş? Eşrefi mahlukat. Ne demek eşrefi mahlukat? Mahluk demek yaratılmış. Allah'ın yarattığı her şey mahluk demek. Mahlukatın en şereflisi demektir insan. Yani daha baştan insan olarak yaratılmış olmamız, mahlukatın içinde bir üstünlük elde etmiş olduğumuzu göstermiyor mu? İşte buna fıtır denir, buna fıtrat denir. Buna fıtrat denir. Bundan dolayıdır ki Ramazan bayramından on dakika evvel bir çocuk dünyaya gelse, o çocuğun babası o çocuk için de fitre verecek mi, vermeyecek mi? Verecek. Niye? Çünkü dünyaya insan olarak geldi. İnsan olmanın şerefi için fitre veriyor. Bakın ne kadar manalı. Hayvan olarak yaratılmak çok kötü bir şey. Vaka onun da sebepleri var tabii. Allah boşuna yaratmış değil hayvanı. Ama insan olarak yaratılmak şereflerin en büyüğüdür. Sonra Müslüman olmak ayrıca bir şereftir. Bir kere insan olmak ayrı bir şeref. Dört bacaklı hayvan olabilirdiniz. Allah'ın kimseye borcu yok ki. İnsan olmak ayrı bir şeref. Müslüman olmak ayrı bir şeref. Şeref üstüne şeref. Bir de Müslümanların içinde bir şeref daha var. Acaba içimizde bilen var mı? Hangisidir? Yani Hazreti Adem'den Hazreti Ahmet Muhammed Mustafa Efendimiz'e kadar gelen Müslümanların içinde ayrıca şerefe sahip olanlar kimler? Ümmeti Muhammed. Hazreti Muhammed'e ümmet olmak da hepsinden başka şeref. Bakın üç şerefe sahibiz biz elhamdülillah. İnsan olmak şerefine sahibiz bir. Müslüman olmak şerefine sahibiz iki. Hazreti Muhammed'e ümmet olmuşuz. Vallahi üç şerefin sahibiz.
Yani bütün kitaplar Kur'an'ın beyanıyla ümmeti Muhammed, ümmeti Musa'dan, ümmeti İsa'dan daha üstün mü değil mi? Üstün. Bunu kimse söylemiyor, Allah kendisi söylüyor. Bizim ne haddimize ki biz kendi kendimize üstünlük iddia edelim. Ne diyor Rabbimiz? Küntüm hayra ümmetin uhricet linnas. Yeryüzünde gelmiş geçmiş ümmetlerin en üstünü, en hayırlısı, en şereflisi benim Muhammed'imin ümmetleridir diyor. Bunu Allah söylüyor, söylemiyoruz. Neyimize lazım ki bir şey söyleyelim kendi kafamızdan? Allah söylüyor. Demek ki insan olarak yaratılmak ayrı şeref, insanların içinde Müslüman olmak ayrı şeref, Müslümanların içinde ümmeti Muhammed olmak ayrı şereftir. Kat kat yükseliyor. Ramazan'a, Müslümanların içinde ümmeti Muhammed olmak şeref, ümmeti Muhammed'in içinde eksiksiz orucu tutmak ayrı bir şeref. Mesela adam ümmeti Muhammed'dir ama oruç tutmuyor. Bakın oruç tutmak ayrı bir şeref oluyor. Oruca başlamış fakat sonra hasta olmuş, iğne yemiş, hap yutmuş. Ramazan'ı mükemmel sonuna kadar başarıyla götürememiş. Bunun yanında hiç kusursuz, eksiksiz, iğnesiz, ilaçsız, hapsız orucu sonuna kadar ikmale muvaffak olmak da ayrı bir şeref mi değil mi? O da ayrı bir şeref. Bakın ne kadar şerefler var. Bütün bunlara sahip ve nail olmamızın sonunda Rabbimiz o oruç tutup da bayrama sağlıkla, afiyetle çıkan mümine ne emrediyor? Fakire, yoksullara, acizlere veya kendinden başka diğer insanlara fitre ismiyle, fıtrat kelimesinden insan olmanın şerefine karşılık fukaraya bir şeyler ödemeyi emretmiş mi etmemiş mi? Etmiş. Fitre budur. Bundan dolayı Ramazan bayramının kitaplardaki adı nedir? İçimizde bilen var mı? İd-i Fıtır. Ne demek? Fıtır bayramı. Fıtır bayramı. Fıtırre. Yani fıtır bayramı diye geçer. İd-ül Fıtır. Fıtır bayramı diye geçer. Bazı açık göz Yahudi kökenli tüccarlar, Yahudi kökenli, Musevi kökenli bazı üreticiler, satıcılar, tüccarlar Müslümanların arasına kelime bakımından bir fesat sokup bu muazzam hakikati unutturmak ve bir de çok miktarda şeker satmak için Ramazan bayramı adını ne yapmışlar? Şeker bayramı yapmışlar. Vallahi Yahudiler de bunu yapanlar.
Hem bu fıtır, fıtrat kelimesini unutturmak, sırf bunu ortadan kaldırmak, hem de çok şeker satmak için uydurmuş oldukları melun bir kelimedir. Şeker bayramı dinde, kitapta kaynaklı olmayan bir kelimedir. Kitaplardaki ismi İd-i Fıtır, yani Fıtır Bayramı. Ramazan bayramı da değildir. Ramazan bayramı diye bir tabir yoktur. Ramazan bayramı olmaz. Fıtır bayramıdır. Fıtrat, insan olmanın bayramıdır. İnsan olmanın bayramıdır. yirmi dokuz veya otuz gün melek gibi yaşıyorsunuz, sonra bayram yapıyorsunuz. Yani meleklikten tekrar aslımıza dönüyoruz, insan olmaya dönüyoruz. Çünkü Allah'ın emrine, kainatın efendisinin sünnetine uyan bir mümin meleklerden üstün mü değil mi? Üstündür. Ya ne şeref efendiler. Bundan dolayıdır ki fıtra bayramı işte şeref bayramı, üstünlük bayramı demektir. Oruç tutmayan, İslam'a uymayan, Hazreti Muhammed'e uymayan, sünnet nedir bilmeyen, Kur'an nedir bilmeyen, terbiye nedir bilmeyen, nefsini terbiye etmeyen bir adam yüz sene bayram yapsa bu şerefe sahip değildir. Ne alakası var? Bayramın sebebi var. Hayvanların böyle bir bayramı yok. Meleklerin de böyle bir bayramı yok. Melekler ne yapacak bayramı? Melekler sabit mahluklardır. Hayvanlar sabit mahluklardır. Biliyorsunuz bir hayvan ne yükselir ne alçalır. Öyle değil mi efendiler? Sabit. Sabit böyle durur yani. Melekler de ne yükselirler ne alçalırlar. Onlar da sabit. Yükselmeye de alçalmaya da müsait olan tek varlık kimdir? İnsandır. Yükselirse vallahi melekleri aşar. Alçalırsa hayvanlar aşağı olur. Bakın kitabımız bu. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَكْو۪يمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ esfele safilin. Aşağıların aşağısı diyor. Düştü mü çok kötü düşer. Çıktı mı çok yüksek çıkar. İnsan bu. Oruç bizi yükseltiyor. Ulvileştiriyor, nefsi kapatıyor, şehveti kapatıyor. Belli bir saatten belli bir saate kadar helaliniz olan hanımınıza bile yaklaşamıyorsunuz. Şehvete paydos diyorsunuz, tıpkı melek gibi.
Yemeye içmeye paydos diyorsunuz tıpkı melek gibi. Akşam oluyor, sofra kuruluyor, ezan ve saat ve vakit bekliyorsunuz. Yemek içmek zamanı geliyor. O zamanın adına kitaplarımız ne diyor? İftar zamanı. Bakın iftar fıtrata dönüş. Demek oruç tuttuğumuz esnada fıtratımızın dışına çıkıp melek oluyoruz. Vakit yaklaşıyor, iftara yaklaşıyoruz, tekrar aslımıza dönüyoruz. Yüksel gel, yüksel gel. Devam. İnsicam hali. Mana böyle devam ediyor. Fıtra bayramı. Fıtrat, asla dönüş, varlığa dönüş, hayata dönüş, zemine dönüş, adete dönüştür. Fıtrat, Müslüman olmanın yapısıdır. Bundan dolayıdır ki her doğan çocuk için Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor? Küllü mevludin yuledu ala, bilen var mı? Küllü mevludin yuledu ala fıtratil İslam. Allah razı olsun. Hadisin içinde bu var. Her doğan çocuk yuledu doğar ala fıtratil İslam. İslam fıtratı, İslam yaratılışı, Müslüman olmaya müsait demek o. Çünkü hayvan değil, insan o. Her doğan insan Müslüman olmaya müsait doğmaktadır. Sonra değişiyor, sonra bozuluyor, sonra kokuşuyor. Sümme ebevahu yuhevvidanihi yumeccisanihi yunasrani hadisinde. Sonra bozulur o. Mecusi olur. Arapça yumeccisanihi diyor hadiste. Mecusi olur. Mecusi demek ateşe tapan demektir. Son zamanda da Türkiye'de bazı kafirler ateşe tapma adetini Nevruz Bayramı altında yeniden ihya etmeye çalışıyor. Haberiniz olsun, dikkat edin. Vallahi ateşe tapmayı aynen canlandırmaya, hem de devlet televizyonu buna alet oluyor. Devletin televizyonu buna alet oluyor, bu ateşperestlerin. Ateş yakıp oynamadılar mı ya? Nevruz Bayramı diyorlar, kafir bayramı demektir. Ne alakası var Müslüman Türkiye ile? Ne alakası var Kürtlerle, Türklerle bunun ya? Bütün bunlar korkunç bir komplodur Müslümanlara kurulu. Bizim kültürümüzde, bizim hayatımızda, yaşayışımızda Nevruz Bayramı ateş yakıp etrafında kadın erkek sarılarak oynamak var mı? Söyleyin Allah aşkına. Yok. Hangi kafir çıkartıyor bunu? Mecusi, ateşe tapan kafirlerin alametleri var. Bizden ne alaka? Ama bakın Türkiye nereye gidiyor? Nerede İslam'a karşı, Allah'a karşı, Hazreti Muhammed'e karşı bir hareket, bir oyun, bir eğlence varsa devlet onu kapıyor. Nerede İslam'a giden bir yol, bir kapı varsa o kapıyı da kapatıyor. Şu hale bakın Allah aşkına.
Bunlar ne olacak Müslümanlar? Mecusi, mümeccisanihi hadiste var. Yani baba sonra o çocuğu mecusi yapar. Bakın şimdi istiyorlar ki bütün Müslüman Kürtler mecusi olsun, ateşe tapsın. Güneydoğu'da Nevruz Bayramı adı altında masum bir kelimeymiş gibi onun altında ateş yakarak, ateşli silahlarla Sultanbeyli'de gördünüz ne yaptılar? Ateşli silah, bak silah da ateştir. Yaptıkları şey de nedir? Ateş. Şeytan neden yaratılmıştır? Demek bu işler kimin yoludur? Şeytanın yoludur. Bin yıldan beri sönmeden yanan bir ateş vardı Mecusilerin İran'da. Ne zaman söndü söyleyen var mı? Hazreti Muhammed Mustafa'nın doğduğu gece söndü mü sönmedi mi? Vallahi söndü. İslam söndürür bunlar. Ama bakın hala sönmemiş Türkiye'de, yanıyor, görüyor musunuz? Demek ki Muhammediler, gerçek Muhammedi olsa bu ateş yanar mı yanmaz mı? Vallahi yanmaz. Gerçek Muhammedi değiliz. Ne demek Nevruz? Allah'ın lanet ettiği insanların bayramı demektir Nevruz bayramı. Müslümanın kitabında yok, adetinde yok, alametinde yok, şairinde, şiarında yok, kültüründe yok, medeniyetinde yok. Ateş yak, dans et. Güneşe tapanların alametleri bunlar. Güneş de ateştir biliyorsunuz. Kor ateş parçasıdır. Niye yirmi bir Mart'ı seçmişler? Düşünmüşsünüzdür. yirmi bir Mart'ta ne olur tabiatta? İçimizde bilen var mı? Geceyle gündüz eşit olur. Bakın o günü, yani güneşe tapanların alametidir bu. Güneşe tapanların yani Mart yirmi birde gece ile gündüz denkleşir. Tam çizgi noktasına gelir. O günü bayram yapmış kafir. Halbuki güneş Müslümanlar için çok mühim olmakla beraber ibadet hususunda sakıncalıdır. Üç vakitte namaz kılınmaz. Hangi vakitlerdir? Güneş doğarken, tam güneş zevalde tepedeyken, bir de batmaya kırk beş dakika kala hiçbir namaz kılınmaz. Güneşe tapanlara benzemeyelim diye. Var mı güneşe tapanlar? Var. Şu anda bayrağının ortasında güneş bulunan millet hangi millettir? Japon milletidir. Şu anda bakın Japonların bayrağında yuvarlak güneş resmi var mı yok mu? E güneşi tapıyor Japonlar. Japonların dini inançlarına göre yeryüzünü, insanı yaratan güneştir. Allah mallah yok Japonya'da. Yok yok. Allah diye bir kelime yok, kavram yok, mefhum yok. Güneş.
Ve Japon imparatoru kimin oğludur? Güneşin oğludur. Öyle inanıyorlar. Neden Japonlar evlerini böyle çam ağacı gibi gittikçe daralan şekilde yapıyorlar? Söyleyin, söyleyin içimizde birisi. Güneşi daha rahat görsün diye yükseldikçe güneşi görmek için böyle piramit gibidir. Güneşi gördüğü zaman Japon hemen secde eder Allah diye. Halen öyle, halen öyle yaşıyorlar. Güneşi tapanlar var. Onlara benzemeyelim diye kainatın efendisi ısrar ediyor. Güneş doğduktan kırk beş dakika geçinceye kadar Allah'a secde edilmez. Yasaktır ha. Biz bayram namazını güneşin doğmasından kaç dakika sonra kıldık? İşte aynı bak, görüyor musunuz? Bekleyeceksiniz onu. Hiçbir namaz kılınmaz. Güneşe tapanlara benzememek için. Bak İslam ne kadar hassastır. Önümüzde ateş yanarken namaz kılabilir misiniz? Niye? Ateşe tapanlara benzemeyelim diye kardeşim ya. Hep bunlar manalı şeylerdir. Yani bunlar boşuna mı kitaplara girmiş zannediyorsunuz? Ya. Önümüzde canlı bir adam dururken namaz kılabilir misiniz? Niye? İnsanlara tapmışlar. Heykellerin karşısına girip esas duruşta durmuyorlar mı? Onlara benzemeyesiniz diye namazda önünüze canlı adam olmayacak. Bakın ne kadar İslam her şeyi içine almış. Bunlar çok mühim mesele. Evet. İnsan olarak yaratılmak, işte fıtra, fıtır veya fıtrat kelimesiyle alakadar olmasından kaynaklanıyor. Ve bunun şerefi, bunun şanı, bunun hakikati, Müslüman olmanın izzeti ve şerefi böylece ifade ediliyor. Fıtra bayramı.